Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi bir Mart Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Artan fiyatlar giderek aileleri daha fazla endişelendiriyor. Bir anket sonucuna göre fikri sorulanların yarısından azı durumlarından memnun olduklarını söyledi. Almanya Aile Bakanlığı'nın pazartesi günü yayınladığı aile barometresine göre reşit olmayan çocukların ebeveynlerinin yüzde kırk beşi ekonomik durumlarının oldukça kötü olduğunu beyan etti. Anketi yapan Allensbach Enstitüsü'ne göre derecelendirme geçen yıla göre önemli ölçüde kötüleşti. Özellikle tek başına çocuk yetiştiren ebeveynler mali durumlarını kritik olarak görüyor. Neredeyse ebeveynlerin tamamı enflasyon konusunda çok endişeli. Trafik Işığı Koalisyonunda anlaşmazlık var. Çünkü S P D ve Yeşiller koalisyon anlaşmasında kararlaştırıldığı gibi temel çocuk güvencesi talep ediyor. F D P ise güvencenin çok pahalı olduğu gerekçesiyle karşı çıkıyor. Anketin de ortaya koyduğu gibi bir bütün olarak nüfus arasında, özellikle de ebeveynler arasında sosyal devletin maddi eşitsizliği ortadan kaldıracağına ve tüm çocuklar için iyi başlangıç fırsatlarını teşvik edeceğine dair yüksek bir beklenti içinde. Buna göre nüfusun yüzde yetmişi aile politikasının çocuk yoksulluğunu azaltmasını bekliyor. Bir bütün olarak nüfusun yüzde altmışı temel çocuk güvencesinin getirilmesini desteklerken reşit olmayan çocukların ebeveynleri için bu oran yüzde yetmiş beşe kadar çıkıyor. Almanya Aile Bakanı Lisa Paus, devletin bu beklentileri karşılamasını talep etti. Politikacı, güvenlik yaratmayı devletin temel görevlerinden biri olarak görüyorum. Özellikle de insanların geleceklerinden endişe duyduğu zamanlarda, dedi. Ancak Aile Bakanı Paus tarafından planlanan çocuklar için temel güvence yardımı yahut da parası maliyetleri gerekçesiyle ki bu on iki milyar euro F D P'nin sermaye yanlısı politikasına tosladı. Bu para otoyol yapımı için gerekli olsaydı acaba F D P nasıl bir tepki verirdi sorusu akla geldi.
Almanya silahlı kuvvetler ve yollara milyarlarca euro harcıyor. Peki ya aileler, ya insanlar, ya çocuklar? Birlikler dar gelirli aileler için hızla yardım çağrısı yapıyor. Sendikalar ve sosyal birlikler çocuklara temel güvence yardımının hızla getirilmesini talep etmek için aile barometresini bir fırsat olarak değerlendirdi. Alman Sendikalar Birliği bile özellikle düşük gelirli ailelerin ve tek başına çocuk yetiştiren ebeveynlerin ekonomik durumdan çok sert bir şekilde etkilendiğini söyledi. Federal hükümet nihayet çocuklara temel güvence yardımını sağlamalı denildi. Paritätische Gesamtverband şefi Ulrich Schneider, çocukları yoksulluktan kurtaracak çocuklara temel güvence yardımının daha fazla sosyal adalet için en önemli kaldıraçlardan biri olduğunu açıkladı. Güven oylaması az bir farkla başarısız oldu. Macron'un emeklilik reformu kabul edildi. Fransız hükümeti muhafazakar milletvekillerinin zayıf bir çoğunluğunu kendi tarafına çekmeyi başardı. Böylece Macron'un emeklilik reformu onaylanmış oldu. Fransız Ulusal Meclisi'ne hükümet ve onun emeklilik reformu aleyhine verilen iki gensoru önergesi başarısız oldu. Bu, Fransa'daki tartışmalı emeklilik reformunun sona erdiğini ve emeklilik yaşının altmış ikiden altmış dörde kademeli olarak yükseltildiğini gösteriyor. Z D F muhabiri Thomas Walde'ye göre oylama Fransız hükümetinin gelecekte projelerini hayata geçirmesinin daha da zor olacağını gösteriyor. Fransa neredeyse yönetilemez hale geldi. Her üç Fransızdan ikisinin bu gen sorunun kabul edilmesini istediğini söyleyen, boyun eğmeyen Fransa Partisi Meclis Grubu Başkan Vekili Panot, hiçbir cumhurbaşkanı ve bakanları yönettikleri ülkenin iç barışını bu kadar kasten tehdit etmemişti dedi. Panot, hükümete hitaben yaptığı konuşmada önergenin sonucu ne olursa olsun kaybettiniz. Birçok kişi için hükümetiniz zaten öldü ifadelerini kullandı. Başbakan Borne on iki Mart'ta bir yasa tasarısının meclisten oylama yapılmadan geçmesini sağlayan anayasanın kırk dokuzuncu maddesinin üçüncü fıkrasını emeklilik reformuna ilişkin tasarı için devreye koyduğunu açıklamıştı. Ertesi gün muhalefet hükümete karşı iki gensoru önergesini meclise sunmuştu.
Hükümetin düşmesini sağlayacak gen sorunun ulusal mecliste kabul edilmesi için toplam iki yüz seksen yedi milletvekilinin oyu gerekiyordu. Emeklilik yaşını kademeli olarak altmış dörde çıkaracak reformla bir kişinin iki bin yirmi yedide emeklilik maaşının tamamını alabilmesi için kırk üç yıl boyunca prim ödemiş olması gerekecek. Söz konusu gelişmenin ülke genelinde yeni gösteri ve grevleri tetiklemesi bekleniyor. Oylamanın hemen arkasından büyük bir gösterinin yapılacağı açıklandı. Şu andaki emeklilik yasasına karşı referandum yapılması çağrısı yapıldı. Göstericiler şiddete karşı şiddete hazırız mesajı verdi. Bu da gösteriyor ki sular durulmadı. Tartışmalı emeklilik reformu yasasının kabul edilmesinin ardından Fransa'da bazıları şiddet içeren protestolar yapıldı. Birçok şehirde çöp kutuları ateşe verildi, barikatlar kuruldu ve taşlar atıldı. Paris'te gece yarısına kadar devam eden gösterilerde polis saldırıları yaşandı. En az iki yüz kırk üç kişi gözaltına alındı. Öte yandan düzenlemeye karşı akaryakıt rafinelerinde yapılan grevler nedeniyle ülkede akaryakıt sıkıntısı baş gösterdi. Birçok bölgede akaryakıt istasyonlarında uzun kuyruklar oluşurken bazı rafinerilerde greve gidenlerin bir kısmı için valilik zorla çalıştırma prosedürünü uygulamaya koydu. Kamu sektöründe toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde anlaşma sağlanamaması üzerine gün uyarı grevleriyle başladı. Otobüsler çalışmıyor, çöpler alınmadı, resmi dairelerde hizmet verilmiyor. Wiesbaden'da Batı ve Orta Hessen'deki iş bırakmalarla birlikte Verdi kamu sektöründe bir dizi uyarı grevi başlattı. Bugünlerde binlerce kamu sektörü çalışanı Fransa'da olduğu gibi olmasa da artan hayat pahalılığına karşı daha fazla ücret için grev yapıyor. Verdi Sendikası ve Memurlar Birliği ülke çapında kamu hizmetlerinde çalışan iki buçuk milyon emekçinin maaşlarına ayda en az beş yüz euro olacak şekilde yüzde on buçuk zam yapılmasını istiyor. Belediye işverenleri ise sendikaların bu talebini reddediyor. Değerli dinleyiciler, son haberimiz Türkiye'den. Ramazan pidesine iki yılda yüzde iki yüzden fazla zam yapıldı. Ramazan pidesine son bir yılda yüzde seksen üç, son iki yılda ise yüzde iki yüz dört zam geldi. iki bin yirmi bir yılında üç yüz altmış beş gramı dört liraya satılan Ramazan pidesinin üç yüz gramı bu sene on liraya satılacak. iki bin yirmi bir yılında pidenin kilosu on bir Türk lirası iken iki bin yirmi ikide on sekiz Türk lirası oldu.
İstanbul'da iki bin yirmi üçte pidenin kilo fiyatı otuz üç liraya kadar yükseldi. Bu da son bir yılda yüzde seksen üç, son iki yılda ise yüzde iki yüz dört zam anlamına geliyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.